Günaydın. Saat tam altı buçuk şu anda. Ben otobüse gidiyorum. Ne otobüsü? Tur otobüsü. Turla Sapanca'ya gidiyorum. Maşukiye, Sapanca, Ormanya, Hobbit Evleri diye bir tura gidiyorum. Tatil sepetinden aldım. yüz yirmi liraya. Ondan sonracığıma gidiyorum, bakalım nasıl geçecek. Tatil sepetiyle ikinci turum benim. Daha önce de Kapadokya'ya tatil sepeti aracılığıyla gitmiştim. Şansıma ikisi de Jolly Tur'un. Yani Jolly Tur yapıyor operasyonu. Satın almayı tatil sepetinden yaptım. Şimdi metroya bineceğim. Bu saatlerde dışarıda olmaya hiç alışık değilim. Hadi see you.
Fuck up the llama. I'm hot like a sauna, yeah. The burner is on me. Can't play with that money, yeah. I'm fucking with Shawty. I'm loving the way that she fucking me, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Know my cup, yeah. I just bought my plug, yeah. Full of the mud, yeah. Nigga full of drugs, yeah. Know my cup, yeah. I just bought my plug, yeah. Full of the mud, yeah. Nigga full of drugs, yeah. Feeling real right, yeah. I'm on same thing as Mike, yeah. All the ice, yeah. Wanna beat that dough like ice, yeah. Fuck up some commas, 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 yeah.
İnanılmaz erken geldim. Daha otobüs falan yok. Doğal olarak yok. Şimdi biraz bekleyeceğim. Mecbur. Şöyle oturayım bari. Burada böyle bir yer buldum. Oturuyorum. Hmm.
Hundred thousand to a hundred thousand, hundred thousand, a hundred thousand, three hundred thousand, five hundred thousand, a million dollars out money shower. Fuck up some commas, yeah. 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 Forty thousand to a hundred thousand, a hundred thousand, a hundred thousand, three hundred thousand, five hundred thousand, a million dollars out one shower. Put you on the first forty-eight hours, round twenty-two and sleep two hours. Put twenty-four on a new hour. White on white like baby powder. Chop the bitch out for forty count. Might count it up and then recount it. Up cups like Tokyo, yeah. Bust down with the unit, yeah.
Yo. Şimdi zipline yapacağız.
Şimdi tur nasıl? Böyle direkt gidip orada iniyor muyuz?
Gidip döndürüyor galiba. Kare yapıyoruz sanki.
Altı boş yerden geçiyor muyuz ya?
Bir şey olmaz ya. Buranın adı ne? Masalköy. Masalköy'deyiz.
Diyorsun. Kaldır ayaklarını.
Hoppa.
Aç ellerini kameraya bak abla.
Tamam.
Gel sen.
Bay bay. Uçuyorum. Şu an. Gittim. Gidiyorum. Allah.
Hoppa.
Sizi alayım ben hanımefendi, gelin.
Geldi.
Çıkın mesela. Bakın tam karşıda bir arkadaş var, görüyor musun?
Şeyde oturuyorsun, lensi var.
Evet, bak şu an el sallıyor size.
Hello.
Evet, oturun, o arkadaşa da güzel pozlar verin.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Ama bu elini tutmana gerek yok. Sal, evet bu kadar.
<laughs> Bye bye. E, güzelmiş bu, ben bir daha yaparım. Çarpması olması iyi.
Yapacak bir şey yok.
Gidiyorum. Kısa bir parkur ama eğlenceliymiş. Bir tur daha yaparım bence.
Gönderiyorum.
Hadi bakalım. Ben hala kayıttayım. Kayıttan hiç çıkmadım.
Oturabilirsiniz.
Hoppa. Gideyim mi? Gidiyorum.
Kaç tane isimler göndereceğim.
Hazırım. Bir tur daha mı yapsam ya? Çok hoşuma gitti. Bir tur daha mı yapsam?
Ben kameraya bakmaktan bir şey anlamadım ki.
Hoşçakalın. Allah, geri geri gidiyorum. Dön. Dön, görmek istiyorum. Çok kötü çarpacağım. Kesin çarpacağım. Allah. Hoşçakalın dünya. Burada daha az çarptık. Siz tutuyorsunuz.
Çarptın mı?
Diğer yerlerde hep çarptık pat küt.
İnanmıyorum. Çarpsa mıydınız? Bıraksa mıydın?
<laughs> Ona hazırlanmıştım ya.
O zaman bir daha gönderelim, bir dahakine vurayım.
Bir tur daha yapayım. Dur, şuradan çıkıyorum değil mi? Bitti. Selam. Minnak. Baksana. Kız. Aa, ne yiyorsun? Yeme onu, yeme. Vallahi yedi. Tahtayı yedi hayvan. Gidiyorum. Şimdi Sapanca'ya geldik. Ya otobüste uyuyordum. Çünkü gece hiç uyumadım.
Get no fuck, yeah. We don't get no fucks, yeah. Go fill my cup, yeah. Bitch, go fill my cup, yeah. You heard that song, man? I'm cool with the gun, man. The cool like Akon. Got a bomb shit.
Yağmur başladı. Merhaba. Felaket yağmur başladı. Hadi hayırlısı.
Fuck up some commas. Fuck up some commas, yeah. And fuck up some commas. And fuck up some Yeah, hundred thousand to a hundred thousand, hundred thousand, a hundred thousand, three hundred thousand, five hundred thousand, a million dollars have money show.
Demin olan şeyi söylüyorum. Biz buradan geçerken çiçek satmaya çalışan bir abla bir anda elimi tutup dur sana fal bakacağım dedi. Ay çocuk ağlıyor. Abla sana fal bakacağım dedi. Zorla elimden tuttu. Bir de diyor ki bak dedi kimsenin elini tutmadım böyle. Sen dedi çok iyi bir insansın, sana fal bakacağım dedi. Senin üstünde nazar var falan yaptı böyle. Ben de böyle bakıyorum. <laughs> Diyor var para ver para ver bakayım falına falan yaptı. Ben de dedim abla o kadar çok param yok yani. Bir yirmi lira çıkardım. Diyor ki yok yok daha yap, verirsin falan yapıyor böyle. Dedim abla yok yani daha veremem. Sonra bir yirmi daha istedi. Dedim al tamam hadi başla falan oldum böyle. Diyor ki işte senin bir sözün varmış, sözün bozulmuş falan dedim, öyle oldu. Ondan sonra işte yakışıklı yeni birisi <laughs> gelecekmiş, uzun boylu falan. Üzerimde çok nazar varmış. Öyle şeyler söyledi. Ben de tamam abla dedim. Teyzemin adını bildi. Yani yeter herhalde bu da. Bilmiyorum işte bir şeyler söyledik. Bakalım dedikleri çıkacak mı? Hayırlısı. Fakat felaket yağmur yağıyor. Şu an bir yere oturmak istiyorum.
Get it, get it, run it, get it, get it, I made it, get it, spit it, spit it, spit it, bop, bitch, get it, sit, go, so that, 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 yeah, I, I, to the, uh, first, order, hustle, rap, get it, order, hustle, all, all the bar, yeah, eight it, watch, yeah, yeah, here, yeah, serve, here, here, yeah, I should, oh, yeah, I should, I should, oh, yeah, break it, oh, yeah, made myself a boss, yeah, fuck up some commas, fuck up some commas, yeah, fuck up some commas, fuck up some commas, yeah, hundred thousand to a hundred thousand, hundred thousand, a hundred thousand, three hundred thousand, five hundred thousand, a million dollars have money shot.
Hayvanat bahçesini geziyoruz Ormanya'da. Çok çocuk var. Bugün yasağın kalktığı ilk pazar olduğu için çok kalabalık. Bir de burası ücretsiz olduğundan herkes gelmiş.
Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah.
Herkes Hobbit evlerinde. Fotoğraf sırası falan var. Ormanya bitti sanki.
Aynen, Hobbit evleri de o kadar.
Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Forty thousand to a hundred thousand, a hundred thousand, a hundred thousand, hundred thousand, five hundred thousand, a million dollars have money shot. Money shot. Oh, that's have money shot.
Let's have a money shower right now. Let's go. Let's have a money shower right now.
Yo. Sapanca, Maşukiye, Ormanya turumuz bitti. Ben eve döneli iki üç gün <laughs> oldu ama anca bir çıkış çekiyorum. Çıkış çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Otobüste dönerken çünkü artık çok yorgundum. Ormanya çok kalabalıktı çünkü. Çok kalabalık olduğu için böyle bir mental olarak yoruldum. Zaten bir gece öncesinde hiç uyumadığım için ekstra yorulmuştum. O yüzden dönüş yolunda çok bir şey çekmedim. Dönmüş oldum yani. Ama keyifliydi. Şimdi size şeyden bahsedeceğim. Bu gezi bana ne kadara patladı ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle turu ben tatil sepetinden rezervasyon yaptırmıştım. yüz yirmi lira idi e, fiyatı. Onun üzerine Masal Diyarı mı? Neyse işte Maşukiye'de gittiğimiz yerde totalde altmış lira aktivitelere verdim. altmış lira da fotoğraflara verdim. Etti iki yüz kırk. Sonra Sapanca'dayken bir falcı teyze beni işte çevirdi. Zorla bana fal baktı falan. elli beş lira ona verdim. Etti iki yüz doksan beş. Sonra bir kahve içtim. on altı liraya. Etti. Kaç etti? üç yüz on bir lira etti. Sonra yemek yedik. kırk beş lira menü fiyatı vardı. kırk beş liraya menü etti. Ee, üç yüz elli altı. Sonra Ormanya'da bir çay içtik. Onu ben ödemedim. Ee, sağ olsun tur arkadaşım Başak bana ısmarladı. Ama iki liraydı çayda zaten. Böyle bir şey olmuş oldu. üç yüz altmış liraya yakın para harcamış oldum. üç yüz elli altı tam. üç yüz elli altı liraya bir gün geçirmiş oldum yani. Mini bir tatil. Fena değildi. Tatlı geçti düşün- diye düşünüyorum. Daha ucuza çıkılabilirdi. Yani şey olarak, etkinlik olarak sadece bir etkinlik yapıp beklenebilirdi. Fotoğraf alınmayabilirdi. Fotoğrafları da almamın sebebi ben kendim o sırada video çekmeye çok odaklandığım için fotoğraf çekme imkanım yoktu. Bir de bazı şeylerde mesela ata binmeye gittiğimde telefonu zaten hiç alamadım. Video da çekemedim orada. En azından anı olarak fotoğraf hadi dedim kalsın. Fotoğrafları almış oldum o yüzden. Falcı mesela kesinlikle çok ekstrem bir durum. Yani kadın elime yapıştı bir anda ve zorla fal baktı yani bayağı. Yani hadi dedik bu da neyse. Normalde fal muhtemelen sizin yaptırmayacağınız bir şey. Kahve de mesela Sapanca'da içmeyebilirdim. Ama bekleme durumundaydım. Yağmur yağdığı için yürüyemedim. Yürüyemediğim için kahve içmeye karar verdim. Yağmur yağdığından işte üzerime şey olmasın diye. Öyle şey oldu yani. Bazı masraflar çıkartılabilir içerisinden. Totalde üç yüz altmış liraya tatlı bir mini tatil olmuş oldu. Öyle.
Çok öyle diyormuşum. Kaan öyle diyor. Öyle. Hesabımız da bu şekilde. Umarım size de eğlenceli gelmiştir. Elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. Bazı yerlerde unuttuğum olmuştur ama olsun. Mesela kahveyi çekmeyi sonradan aklıma geldi. Ama ne yapalım? Umarım hoşunuza gitmiştir dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Fuck up the llama, yeah. I'm hot like a sauna, yeah. The burner is on me, yeah. They play with that money, yeah. I'm fucking with Shawty, yeah. I'm loving the way that she fucking me, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah.